Kıymetli öğrencilerim, tekrar merhabalar. Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı ve Üniversitemiz Rektörlüğü'nce alınan karar doğrultusunda korona salgını nedeniyle ara vermiş olduğumuz eğitim öğretim sürecine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Temel hukuk dersimize ilişkin herhangi bir sorunla karşılaşmanız durumunda maliakkaya et mu nokta edu nokta tr adresinden iletişime geçmenizi öneririm. Temel hukuk dersimize ilişkin uzaktan eğitim çalışma şeklimiz nasıl olacaktır? Öncelikli olarak temel hukuk dersimizle ilgili üniversitemiz D S L sistemi üzerinden dersimize ait Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'nin Hukukun Temel Kavramları ders notunu ve kitabını sizlere daha önce paylaştım. Ders sürecimizi buradan da takip etmenizi öneriyorum. Uzaktan eğitim ders devam ederken bir takım ders materyallerine ihtiyacınız olacaktır. Bunlar özellikle yukarıda ifade etmiş olduğum gibi Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'nin Hukukun Temel Kavramları ders kitabını temin etmeniz ve haftalık ders akışı ile ilgili ilgili bölümleri okumanızı istiyorum. Bununla birlikte daha önceki haftalarda sınıf içi eğitimde takip etmiş olduğumuz Detay Yayıncılık Hukukun Temel Kavramları ders kitabının ilgili bölümlerinde haftalık ders akışı içerisinde takip etmenizi istiyorum. Ayrıyeten her hafta işleyecek olduğumuz dersle ilgili slide sunumları D S L sistemi üzerine tarafınca sisteme konulacaktır. Buradan söz konusu sunumları okumanızı istiyorum. Ayrıyeten her hafta slide sunumu olarak sisteme konulmuş olunan ders notumuz video çekimi şeklinde de sistemde bulunacaktır. Bu sistem üzerinden de söz konusu haftanın video kaydını dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Ayrıyeten her hafta bir ödev çalışmamız olacak. Bu ödev çalışması da yine D S L sistemi üzerinden sizlerin paylaşımına sunulacak ve ödev çalışmasını her hafta tamamlayıp tarafıma yine D S L sistemi üzerinden göndermenizi istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, bu hafta neler öğreneceğiz? Bu haftaki dersimizde daha önce başlamış olduğumuz ancak tamamlanmayan özel hukukun alt dalları kapsamında medeni hukukun incelediği konu alt başlıklarına devam edeceğiz. Bu kapsamda hak kavramı, kişi hakları, kişi ehliyetleri, ehliyet yönünden kişiler, diğer taraftan özel hukukun diğer alt dalı olan miras hukuku, eşya hukuku ve aile hukuku hakkında bir takım bilgiler edinmiş olacağız.
Her hafta bir ödev çalışmamızla birlikte bir takım çalışma sorularımız olacak ve bu sorulara yanıt arayacağız. Bu haftaki sorularımız: akıl hastaları hukuki işlem yapabilir mi? Evli şahıslar eşlerinden izin almaksızın hukuki işlem yapabilir mi? Anne veya baba çocuklarından herhangi birisine mal varlığının tamamını bırakabilir mi? Diğer taraftan aile mahkemesine hangi davalara bakılır? Temel çalışma sorularımız olacak. Her haftanın bir kazanımı olması gerekiyor. Bu haftaki konumuz medeni hukukun kapsamı. Kazanım olarak ise medeni hukukun incelediği konular hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Yukarıda ifade etmiş olduğum gibi her hafta bir ödev çalışma konumuz olacak. Bu haftaki ödev çalışma konumuz koronavirüs salgını ile ilgili olacaktır. Koronavirüs salgını uluslararası ölçekte dünyayı etkilemiştir. Bu durum birçok sosyal sorunu da beraberinde getirdi. Hukukun sosyal sorunlara çözüm aracı üretmek olduğu varsayımdan hareketle koronavirüs salgınının ortaya çıkarmış olduğu sosyal sorunlar ve bu sorunların çözümüne ilişkin hukuki süreç hakkında bilgi vermenizi ve tartışmanızı sizlerden istiyorum. Yapacak olduğunuz ödev çalışmasını bir sayfaya geçmeyecek şekilde D Y S sistemi üzerinden tarafıma göndermeniz gerekmektedir. Değerli arkadaşlar, medeni hukukun konusu nedir? Daha önceki haftalarda medeni hukukla ilgili bir giriş sürecimiz olmuştu. Bu haftaki dersimizde medeni hukukla ilgili kaldığımız yerden devam edeceğiz. Medeni hukuk, kişilerin kişilerle veya aileleriyle ilişkilerini düzenleyen, eşyalar üzerinde ne gibi hak ve yetkiye sahip olduğunu belirten, öldükten sonra mirasın kimler arasında dağıtılacağını, kişinin kendisine kalan mirası nasıl alacağını, hak ve yetkilerin neler olduğunu düzenleyen hukuk alt dalıdır. Medeni hukukun bir takım alt dalları bulunmakta. Bunlar kişiler hukuku, aile hukuku, miras hukuku, eşya hukuku olmak üzere dörde ayrılmaktadır. Kişiler hukukunun konusu nedir? Kişiler hukukunun konusu her şeyden önce kişi kavramıdır. Kişi haklara ve borçlara sahip olabilme iktidarı olarak karşımıza çıkmaktadır. Ancak kişilik ne zaman başlar? Teknik medeni hukuk kavramı olarak kişilik, kişinin sağ ve tam doğumuyla başlar. Diğer yandan kişilik nasıl sona erer? Kişinin sona erme nedenleri ölüm, ölüm karinesi, birlikte ölüm karinesi ve gayiplik şeklinde karşımıza çıkmaktadır.
Medeni hukuk açısından ölümün bir takım hukuki niteliği vardır. Ölüm ile kişilik sona erer, şahıs hakları ortadan kalkar, mal varlığı haklarının büyük çoğunluğu mirasçılara geçer, evli ise evliliği kendiliğinden sona erer. Çünkü ölüm hukuki bir olaydır. Dolayısıyla ölüme ilişkin bir takım da yapılması gereken işlemler bulunmaktadır. Daha önce ifade etmiş olduğumuz gibi doğum olayı otuz gün içerisinde kişinin bulunduğu yer nüfus müdürlüğüne bildirilmesi gerekmektedir. Aynı şekilde ölüm olayı da en geç ölüm olayından itibaren on gün içerisinde nüfus müdürlüğüne bildirilmesi gerekmektedir. Diğer bir teknik kavram ölüm karinesinin ne olduğudur. Kişinin kesin ölmesine ancak cesedine ulaşılamamıştır. Bu durumda ölüm karinesinden bahsetmek mümkündür. Ölüm karinesi ile birlikte kişinin şahıs hakları ortadan kalkar. Mal varlığı haklarının büyük çoğunluğu mirasçılarına geçer. Evli ise evlilik kendinden sona erer. Cesedi bulunamayan kişinin yakınları yaşadıkları yerin en büyük mülki amirine başvurarak ilde vali, ilçede kaymakamlık, evet ölüm karinesi hakkında idari işlem isterler. Mülki amirin emriyle kişinin nüfus kütüğüne ölü yazılır. Dolayısıyla bu yargısal bir karar değil, idari bir işlemdir. Ölüm karinesi adi karinelerdendir. Dolayısıyla aksi ispat edilebilir. Ölüm karinesine mahkeme kararı alma zorunluluğu yoktur. Dolayısıyla belli bir süre geçtikten sonra söz konusu kişinin tekrar hayatta olduğu konusunda bir emare, işaret söz konusu olabilir. Dolayısıyla aksi ispat edilebileceği için adi karine şeklinde karşımıza çıkar. Diğer bir teknik kavram birlikte ölüm karinesidir. Birlikte ölüm karinesi birden fazla kişi ölmüş, aralarında mirasçılık ilişkisi mevcut ancak hangisinin diğerinden önce veya sonra öldüğü bilinmemektedir. Örneğin eşlerin birlikte öldüğü veya anne baba ile çocukların birlikte öldüğü durumda hangisinin önce ya da sonra öldüğü bilinmiyor ise birlikte ölüm karinesi geçerlidir. Yani kim diğerine mirasçı sayılacak bu belirlenememekte olabilir. İşte bu durumda kişilerin aynı, aynı anda ölmüş oldukları diğer bir ifadeyle birlikte ölüm karinesi hukuki süreç olarak devreye girmiş olacaktır. Diğer bir durum kişiliği sona erdiren gayipliktir. Gayiplik, ölüm tehlikesi içerisinde kaybolan veya kendisinden uzun zamandan beri haber alınamayan bir kimsenin ölümü hakkında kuvvetli olasılık varsa hakları bu ölüme bağlı olanların başvurusu üzerine mahkeme bu kişinin gayipliğine karar verebilir.
Gaiplik kararı Sulh Hukuk Mahkemesi tarafından verilen bir yargısal işlemdir. Mahkeme kişinin Türkiye'deki son yerleşim yeri eğer bu bilinmiyor ise, yani Türkiye'de hiç yerleşmesi söz konusu değil ise, nüfus sicilinin kayıtlı olduğu yer mahkemesi, böyle bir kayıtta yoksa anne ve babasının bulunduğu yer mahkemesidir. Değerli arkadaşlar, gerçek kişinin ehliyetleri nelerdir? Gerçek kişinin hak ehliyeti ve fiil ehliyeti olmak üzere iki farklı ehliyetinden bahsetmek mümkündür. Bunlardan birincisi hak ehliyeti, kişinin haklara ve borçlara sahip olabilme halidir. İkincisi fiil ehliyeti olup kişinin kendi lehine haklar ve aleyhine borçlar yaratabilme iktidarıdır. Fiil ehliyetinin bir takım şartları bulunmaktadır. Bu şartlar ayırt etme gücüne, yani temyiz kudretine, temyiz gücüne sahip olması, diğer bir ifadeyle mümeyyiz olması gerekmektedir. Bir diğeri reşit olması, yani ergin olması gerekir. Üçüncüsü ise kısıtlı olmama halidir. Evet. Kişinin fiil ehliyeti yönünden kısıtlanması mümkün müdür? Evet, kişiler fiil ehliyeti yönünden kısıtlanabilir. Ancak kısıtlama sebepleri özel sebepler ve genel sebepler olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Genel kısıtlama sebepleri akıl hastalığı, akıl zayıflığı, savurganlık, kötü yaşam tarzı, alkol ve uyuşturucu madde bağımlılığı, bir yıl veya daha uzun süreyle hürriyeti bağlayıcı cezayla cezalandırılmış ise kişi kısıtlanabilir. Özel kısıtlama durumunda ise burada kişinin kısıtlamayı mahkemeden talep etmesi gerekir. Bunlar yaşlılık, özel bir engel halinin varlığı, ağır hastalık, deneyimsizlik şeklinde karşımıza çıkan sebeplerdir. Kıymetli öğrencilerim, ehliyet yönünden kişileri birkaç gruba ayırmamız gerekiyor. Bunlar dört farklı grup şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Bunlardan birincisi tam ehliyetlerdir. Tam ehliyetler kimlerdir? Bunlar ergin, ayırt etme gücüne sahip, kısıtlı olmayan kişiler hukuk tekniği anlamında tam ehliyetli olarak kabul edilir. İkinci grup ehliyet ise tam ehliyetsizlerdir. Bunlar ayırt etme gücüne sahip olmayan kişilerdir. Diğer bir ifadeyle akıl hastaları tam ehliyetsiz şekilde karşımıza çıkabilir. Bunların hiçbir hukuki işlem yapma yetkileri de bulunmamaktadır.
Sınırlı ehliyetler ise tam ehliyetlerin taşıdığı tüm özellikleri taşıyan sadece kendilerine yasal danışman atanan kişilerdir. Bunlar mahkeme tarafından kendisine yasal danışman atanan ve evli olan kişiler sınırlı ehliyetli olarak kabul edilir. Sınırlı ehliyetsizler ise ayırt etme gücüne sahip olup henüz ergin olmamış kişiler ile ayırt etme gücüne sahip ergin ancak mahkeme kararı ile kısıtlanmış kişiler bu gruba dahil edilir. Bu kişiler kendi yararına olan bir takım hukuki işlemleri yapma hak ve yetkisine sahiptir. Sınırlı ehliyetler ise bu konuda üçüncü bir kişinin, örneğin yasal danışmanın ya da eşin icazet, izin ve onayı ile işlem yapabilirler. Aksi halde yapmış oldukları işlemler geçersizdir. Evet, hukuku müeyyideleri kısmında görmüş olduğumuz yapılan söz konusu işlemin askıda hükümsüz, diğer bir ifadeyle evet geçerli olmadığını görmek mümkündür. Özel hukukun diğer bir alt dalı borçlar hukukudur. Borçlar hukuku, kişiler arasındaki borç ilişkiler düzenleyen özel hukuk alt dalıdır. Borçlar hukukunun bir takım ilkeleri bulunmaktadır. Bu ilkeler irade özgürlüğü ilkesi, eşitlik ilkesi, şekil serbestisi ilkesi, nispilik ilkesi, dürüstlük ilkesi, objektif iyi niyet ilkesi geçerlidir. Kusurlu sorumluluk ilkesi, ıvaz diğer bir ifadeyle karşılıklılık ilkesi, borçlunun ikametinde ifa ilkesi, üçüncü kişi aleyhine borç kurulamaması ilkesidir. Herhangi bir borç ilişkisinin doğabilmesi için üç unsura ihtiyacımız vardır. Bunlar alacaklı, borçlu ve edimdir. Alacaklı, borç ilişkisinde karşı taraftan yani borçludan bir edimde bulunmasını isteyecek olan kişidir. Bu kişi gerçek ya da tüzel kişi olabilir. İkinci unsur borçludur. Borç ilişkisinden dolayı karşısındaki alacaklıya bir edimde bulunma yükümlülüğü altında girmiş olan taraftır. Borçlu taraf gerçek ya da tüzel kişi olabilir. Üçüncü unsur edimdir. Borç ilişkisinde alacaklının borçtan isteyeceği, borçlunun yerine getirmek olduğu tutum ya da davranıştır. Edimin konusu yapma, verme olabileceği gibi bazen de yapmama şeklinde karşımıza çıkabilir.
Borçtan bahsedebilmek için diğer bir ifadeyle borcun ortaya çıkabilmesi için borcun bir takım kaynağı gerekir. Borcun kaynakları diğer bir ifade ile borç ilişkisinin ortaya çıkabilmesi için üç farklı nedenden herhangi birinin varlığını ararız. Bunlar hukuki işlemden doğan borçlar, haksız fiilden doğan borçlar ve sebepsiz zenginleşmeden doğan borçlar şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Borç ortaya çıkmış olabilir ancak bu borcun borçlar hukukunda sayılmış olunan bir takım nedene bağlı sona erme durumu söz konusudur. Borcu sona erdiren sebeplerden birincisi ifadır. Yani borcun ödenmesidir. Borç ödenmekle sona erer. Yani ifa edilmiş olur. İkincisi tecdit. Diğer bir ifadeyle yenilemedir. Alacaklı ve borçlunun aralarında anlaşarak eski borcu sona erdirme durumları söz konusudur. Bu durumda borç yenilenmiş ve sona ermiş olur. Bir diğeri ibradır. Alacaklının ve borçlunun karşılıklı iradesiyle borç ilişkisini sona erdirmedir. Yani alacaklı borçluyu ibra etmiştir, diğer bir ifadeyle aklamıştır. Yani borç ilişkisi de sona ermiş olur. Diğer bir neden kusursuz imkansızlıktır. İmkansızlık bir borcun ortaya çıkmasının ya da ifasının mümkün olmaması halidir. Örneğin doğal afet nedeniyle borçlunun borcunu yerine getirememe halinde olduğu gibi. Bir diğer borcu sona erdiren neden birleşmedir. Alacaklılık ve borçluluk sıfatlarının aynı kişide birleşmesi durumunda borç sona erecektir. Örneğin kiralamış olduğunuz evi satın almanız durumunda birleşme söz konusudur ve borç ilişkisi sona erer. Bir diğer neden takastır. Takas ile ilgili alacaklı ve borçlu takas konusunda anlaşmış varmışlar ise borç ilişkisi sona erecektir. Borçlar hukuku ile ilgili bir takım teknik kavram olacaktır. Burada özellikle bu kavram değişik zamanlarda karşımıza çıkacak. İşte parça borcu kavram vardır. Doğada aynısından bulamadığımız fer'i ile belirtilmiş borçtur. İkamesi olmayan borçtur. Örneğin Yavuz isimli yarış atından doğada bir adettir. Dolayısıyla eğer siz bir alacaklılık borçluluk ilişkisi içerisinde bu atı satmış iseniz ve burada parça borcundan bahsetmek mümkündür.
Veya işte kırk sekiz A Y Z kırk altı şasi nolu araç yine bizim için nedir? Parça borcu şeklinde karşımıza çıkar. Bir diğeri cins borcudur. Doğada aynısından bulabildiğimiz cinsiyle belirtilmiş borçtur. İkamesi olan borçtur. Örneğin işte manavdan almış olduğunuz üç kilo domates herhangi bir şekilde yolda zayi olmuşsa tekrar gidip bunun benzerini almak mümkündür. Yani cins borcudur. Borcun temerrüdü kavramı vardır. Borçlunun borcunu ödememekte, alacaklının da alacağını almaktan haklı bir sebep yokken kaçınması halidir. Yani gecikmedir. Bir diğeri defi kavramıdır. Borcum var fakat kabul ediyorum ama haklı sebepler olduğu için ödemeyeceğim şeklindeki kavram defidir. Örneğin zaman aşımı defi bu şekildeki kavramlardan biridir. Muvaza kavramı vardır. Muvaza tarafların gerçek iradelerini gizleyerek farklı beyanda bulunma halidir. İkrah ise korkutma ya da tehdit şeklindeki borçlar hukukunda özel bir konudur. Borçlar hukuku ile ilgili karşımıza sıkça çıkan muaccel borç kavramı vardır. Vadesi gelen borç muaccel borçtur. Örneğin bugün Mart ayı itibariyle ödenmesi gereken kira borcumuz muaccel borçtur. Müeccel borç ise vadesi henüz gelmemiş borçtur. Örneğin Nisan ayı içerisinde ödeyecek olduğumuz borç, evet, müeccel borç şeklinde karşımıza çıkar. Kıymetli arkadaşlar, sevgili öğrencilerim, bu hafta neler öğrendik? Bu haftaki dersimizde hak kavramını, kişi haklarını, ehliyet yönünden kişileri, borçlar hukuku ile ilgili temel birkaç kavramı öğrenmiş olduk. Sizden isteğim, ödev çalışmanı yapmanızı ve sistem üzerinden göndermenizi. Her hafta olacağı gibi bu haftada özellikle sosyal hayat içerisinde karşılaşmış olduğumuz koronavirüs nedeniyle bir takım yeni hukuki sorunlar ortaya çıktı. Bu hukuki sorunları temel hukuk dersinde görmüş olduğumuz dersle ilişkilendirerek sizlerden yapmanızı ve sistem üzerinden göndermenizi istiyorum. Sevgili arkadaşlar, haftaya görüşme dileğiyle sevgi ve sağlıcakla kalınız.